Evet, ördek gördüm. Ördek yavrularını suya sokmuş. Şunları. Çıkmayın hadi, çıkmayın. Yüzün. <laughs> Evet, girsen de hadi. Bak. İnşallah yeşilbaş vardır bunların içerisinde. Yumurtalar karışık oldu. Yeşilbaş kurttayken şuradan, şurada kendisi yumurtladı. Kurttayken tilki gelmiş, yumurtaların üzerinden almış gitmiş. O zaman elektrikli telimiz çekik değildi. Ama şimdi şu an kuş bile giremiyor içeriye. İçeride kedilerin bile dışarı çıkamıyor. Elektrikli tel sayesinde. Buradan tırmanıp geçiyordu daha önce tilki. Evet. Kazlar nerede? Şurada. Tavuklar zaten 24 saat burada dışarıda. Bir de kel. Evet, bizim diğer kazımız Pembe Hanım. Kocası Nezaket Necati. Bu yapamadı yumurtalarını. Anca bir tane yavru çıkarabildi. Aa, da, aa, <laughs> onlar oyalanıp duruyorlar işte iki kişi. Esas burada Ramazan var. Ramazan. Bizim erkek sandığımız kaz, dişi çıkan kaz. O da 6 tane koymuştuk altına. 6'sını da çıkardı. Bunlar da burada. Şimdi pamuğu bulalım. Pamuk nerede? Pamuk 9 tane yavru çıkardı. 10 tane koymuştuk altına. 9 tane çıkardı ama bir tanesi oluşmuş. O da oluşmuş ama diğer kırılan yumurtanın kabuğu o çıkacak olan kazın üzerine geçmiş. Çift yumurta, çift kabuk olunca kıramamış. Onun içerisinde ölmüş kalmış yavru. Yani normalde yumurta kırıklarını toparlamak lazım ama bunlar öyle bir şey ki kuluçkada hiç bırak yumurtasını almayı, yanına bile yanaştırmıyordu. Çok iyi bakıyorlar anne baba yavrulara. Evet, onlar da burada.
<laughs> Bunlar çok hızlı büyüyorlar. Hiç yem vermedim bunlara arkadaşlar. Otla bu hale geldiler. Evet. Dur Pamuk, dur. Armutları yemeyin bak, ağaçları yemeyin ha. Evet, dediğimiz gibi armutlarımız da bayağı bu sene verim verecek galiba. Şimdi birkaç tane hortumlarda sıkıntılar var, kopmalar var. Onları tamir edeceğiz. Yağmur yağmazsa da ilk sulamasını yapacağız. Çiçeklerini de döktükten sonra meyveye yattılar artık şimdi bunlar. Sulama yapmamız lazım. Şimdi hava kurak gidiyor bu yıl. Evet. Bu yıl hava kurak gittiği için sulama yapacağız. Şu diplerini çapaladım. Suyunu iyi alsın diye. Ağaçların diplerini çapalamadığımız zaman gübreledik. Tabii bir omuk keçi gübresi attık. Eğer bu çapalamayı yapmadığımız zaman şunun gibi sert toprakta su içine çekmiyor, akıp gidiyor. Bir anlamı olmuyor sulamanın. Evet. Burada. Bu da bakayım. Erkek mi? Kulu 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 kulu. Evet, bu erkek. Dişi hindimiz. O da burada. O da yavrularını çıkardıktan sonra bakamadı yavrularına. Onu yavrularını aldık, civcivlerin yanına koyduk. Durun bakayım ördekler. Evet, bu işte yeşilbaş ördeğimin kocası bu. Bunun iki tane dişisi heder oldu. Birisi uçtu gitti, birisi tilki kaptı. Evet, buraya böyle yavrular büyüyünceye kadar bir şey yaptık. Derme çatma bir yer çevirdik. Maksat hem güneş görsünler hem toprakla büyüsünler diye. Biraz daha büyüdükleri zaman onları da salacağız tarlaya. Evet. Salo. Tüylerini temizledim ben onu. Hı. Burada da küçük köy tavuklarımız var. Onları da büyütüyoruz şimdi. Evet, hemen onlara da bir bakalım. Evet. Işık altında 35 tane burada köy tavuğumuz var. İçlerinde mavi de var herhalde. Hı, kanatları bir çıkmaya başlamış. Evet.
Salonun arkadaşları. Salami. Gel. Akşam burada yattı o. Üzerine civcivler de üstünde yattı onun. Burada uyudular burada. Evet, şunlar indi. Bir beyaz hindi çıktı, iki tane. 5 tane hindi yavrumuz var. Bu büyükleri de akşamları buraya giriyorlar. Işığı yakıyoruz akşamları ama birkaç güne kadar herhalde onların ışığını keseceğiz. Evet. Hindi burada. Dişi hindi. Bir tane yumurta buluyor, yatıyor üstüne. Kalkıyor, kafasına göre takılıyor şu an. Şeyde. Horttan çıkamadı daha. Evet. Kümesimizi ışığını yakalım bakalım yumurta var mı? Bugün aldım 10 tane ama bir daha bakalım var mı? Abi bir tanesi akşam üzeri yumurtluyor. Yok. Bugün haylazlık yapmış. <clears throat> 20 tane, 22 tane, ikisi horoz, 20 tane tavuk var. Günde 10 tane, 11 tane, 12 tane yumurta alıyorum. Evet, burası kazlarımızın, ördeklerimizin kuluçka yavrular çıkardığı yer. Hemen şöyle. He, ördekler burada geziyorlar. Şunlara bak. Yem de yemiyorlar, bir şey de yemiyorlar. Herhalde otla besleniyorlar herhalde. Heh, diğer parti de çıktı oradan. Suyun içinden. Heh, gidiyorlar onlar. Her gün arkadaşlar bunlar böyle günde 2 sefer, 3 sefer getiriyor yavrularını suya sokuyor. Yani hayvan deyip geçmemek lazım. Çoğu insandan güzel bakıyorlar yavrularına. Şunlara bak. Evet. <laughs> Bunlar damızlık. Pembeyle Necati bunlar damızlık. Bunlar pembe diyorum. Pamukla Necati bunlar buranın demirbaşı. Kendilerini kanıtladılar. Evet dur. Bu da bizim Malak Tobi. Tobi. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel. Aferin sana gel. Gel hadi. Yerin. He. Otur bakayım. Hadi otur. Otur oğlum. <coughs> Otur. Aferin sana. Ver elini bakayım. El ver. El ver oğlum. Ver. Eldiven oğlum, bu bir şey değil. Heh, aferin sana. Ver öbür elini ver. Aferin sana. Yat oğlum. Yat Tobi. Tobi yat. Evet, naşilerimiz çakılıyor tepesinde. Bunların atacak olanların attı herhalde. Büyük ihtimalle. Evet. Pazarını da bulabilirsek. <laughs> Yiyen arkasını arıyor ama yiyinceye kadar. Evet, burada da makine çalışıyor. İzlet, elektrikli çit sistemleri. Bunun sayesinde kurtardık ama şaka maka değil arkadaşlar. Dün bir çarpıldım. Omzuma kadar titretti. Yani 10.000 volt veriyor. Amper düşük olduğu için insana zarar vermiyor. Bir de kesik kesik verdiği için hayvana da zarar vermiyor. Sadece onu oradan kaçırıyor. Ürkütüyor. O günden beri yabancı bir mahlukat girmiyor buraya. Şöyle yaptık işte komple tarlanın komple etrafını yaklaşık herhalde bir 650-700 metre tel çektik. Kayısımız bu şekilde. Şu arayı boş bıraktım. Girerse tilki buradan girer. O da zannetmiyorum o bulabileceğini orayı. Bu yıl zeytin ağaçları yapraklarını döktü. Herhalde yenilenecek. O yüzden mi döktü? Ne oldu bilmiyorum yani. Evet. Gördüğünüz gibi hünnaplar da bu sene erken geldi. Ayvalar, hünnaplar, kayısı. Bu bizim şekerpare kayısı. Ha, çok tutmuyor. Şurada bir tane var. Orada bir tane var falan. Şurada var. Ama bu Perfect Red kayısımız o kadar çok tohum yapıyor ki anlatamam. Şuraya bakın. Ve de çok lezzetli.
Çok lezzetli bir kayısı. Bu ağaç, gördüğünüz ağaç Nisan veya Mayıs 2021'de dikildi. Tabi 3 yaşında. Gördüğünüz ağaç 3 yaşında. Burada da var bir tane naşimiz, yol kenarından gelen geçen yesin diye buraya diktik ama tabi elektrik tel çekmedik o zaman. Göz hakkı diye diktik ama tabi tel çekince gelen geçen yemeyecek. İsteyene veririz. Kapımıza zil taktık. Eriklerimiz burada. Ayva bir daha. Bunlar Ege 22 dedikleri ayvalar. Güzel ayva yapıyor ama geçen sene, evet, bu da eriğimiz, mor eriğimiz. Burada da limon armudumuz var, 5 tane. Evet. Şimdi geçen sene ayvayı o kadar güzellerdi ki gelen geçen herkes, yoldan gelen geçen çok beğeniyordu ayvaları. Şeklini, güzelliğini falan, iriliğini, sarılığını. Dedik ya ilaç atmayalım, kurt ilacı atmayalım. Organik organik yeriz. Maalesef <laughs> yemedik. <laughs> Ayva dışarıdan sapsarı, içini bir açıyorsun simsiyah, kurt. Mecbur kurt ilacı atacağız. Tabii attığımız tarihi bilmek önemli olan şey şu. Yani ilaçsız hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Şu var. Kendinizin yetiştirmenizin avantajı da ilacı en azından ne zaman attığını biliyorsun. Yani güzel tarafı o. Atıyorum ilacı attın. İlacı attıktan bunun tarihi ne kadar, kalıcı süresi ne kadar? 5 gün. Sen 10 gün sonra ye. Yani o güzelliği var. Denedik biz, ilaçsız olmuyor. Olmayacak. O yüzden yani o güzel tarafı o. İlacı atarsın. Kalıtımı meyvede ilacın kalım oranı ne kadar? 5 gün, 10 gün. Sen ikiye katla, ondan sonra ye. Yani o avantajımız oluyor. Ördekler biz gidince tekrar girmişler suya. Şimdi evet. Çip çip. Evet. Bunların ikisi erkek. Bunların birisi gidecek. Birisi gidecek. Zıplayıp zıplayıp bu ağaçların buradaki bütün çiçekleri, armutları yediler. Şu. Bu arkadaş tehlikeli. Kanatları kesik olduğu halde zıplayıp zıplayıp armutlarımı yediler. Onları göndereceğiz. Bakabilecek bir arkadaşa büyük ihtimalle Bağırköy sofrasına vereceğiz gibi gözüküyor. Çünkü çinkazların bir kısmını oraya verdim. Keyifleri iyi orada. Güzel bakılıyor. Yemek artıkları yiyorlar falan. Keyifleri iyi. Büyük ihtimalle oraya veririz. Evet. Hadi kalın sağlıcakla. Selamlar arkadaşlar. Görüşürüz.